A3. Kaç modeldi hocam?
Araç 2006 model.
2006 A3. Anahtarlar bagajda olduğunu düşünüyoruz, öyle mi?
Bagajda olduğunu düşünüyoruz, evet.
Evet.
Oğlum sen bu arabayı nereden almışsın ya?
Ama şeyi de söylemen lazım. Bagaja niye koydu onu da söylemen lazım.
Yok bu arabayı nereden?
<laughs> Almak için.
Şu an şu kolu çekebilir misin açık mı diye?
Kabaklı almak.
Açık değil, değil mi? Kilitli şu an. Bırakalım. Şimdi çeker misin? Açıldı.
Sen bu arabayı Ankara'ya getirmedin mi? Orada patlatmışsın.
Çaldık abi işte.
Evet, bakalım bagaja içeriden ulaşacağız.
Var mı içeriden kol? İçten açma var mı bagajda?
Açtı mı? Ya da koltuğu yatırabilir miyiz?
Alarm çalıyor.
Dörtler niye yandı?
Alarm abi devreye girdi.
Anahtarla açtık, kumandayla açmadığımız için. Araba kumandayla kapatıldı. Anahtarla açıldığı için bağırıyor şu an. Evet, koltuğu yatırdık. Şimdi içeriği kontrol ediyoruz. Bakalım içinde mi? Motosikletimize geldik. Burası neresiydi?
Burası Gültepe.
Gültepe. Evet, Gültepe'ye geldik.
Anahtarımızı <laughs> kavuştuk.
Anahtarımıza kavuştuk. Bagajdan çıktı. Audi. Bagaj açma, kapı açma.
Kilitleyelim kapıyı.
Başarılı arkadaş anahtar.
Yedek ne kadara yapıyorsun usta?
0544 505 69 69.